Yana yana veda ettim ben sana, yine aldandım, yazıklar olsun bana.
Yeah. Boynumda altınlarım var, son kalite olsa da anlatamam, bu çok klişe. Asla tamah etmem yazdım bu money. Ama seni bundan seveceksen beni, eninde sonunda yazacağım tarihe. Yanımda olmanın kuralı basit. Arkana yaslanıp izle bir sessizce, bu kızdan çıkacak mı serseri mayın. Where is my enemy, where is my soldier? Kırıldı hevesi hepsinin çoktan. Verin bir Hennessy içersin yolda. Lazım olacak sana sahnemden sonra. Tek derdim müzik, tek gerçek olan. İstedim bu yüzden hep sessiz oda. Alışmam gerek para ve pula. Kavuşacağım üne bir Rolex kola. Gücün var mı? Bugün davın beni danın. Göbek kazıyım, görecek kasım. Olacak nasıl? Karma abim. Sana çaktım bir ağla artık. Az mı yalnız? Sağlam kaldım. Bunda zafer aldım. Yeah. Yerimde duramam artık. Eski ben değişti farklı. Elimde değil bu yangın. Alevi içimi sardı. Elim... Normal şarkılar da söylüyorum. Ee, R and B yapıyorum ben normalde. Ama burada şu anda ilk turda R and B belki biraz e, tehlikeli olur diye düşündüm. E, rap'in birçok tarzını denemek ve hip hop kültürünü tamamen e, yaşamak istiyorum. O yüzden bu programdayım. Teşekkür ederim. <laughs> Bu kadar söyleyeceklerim.
Biz sana teşekkür ederiz.
Bravo.
Gelip e, sahneyi şenlendirdin yani, çok güzeldi. Performansını çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Mero'ya ayrıca katılmıyorum. Benim sana katkım çok büyük olabilir.
Ya.
Şarkım var benim. Burada hiç umudum yok.
Ya sen yavaştan tatlış tatlış konuşarak kızı kapmayı düşünüyorsun.
Vallahi.
Farkındayım.
İnan bana.
Yok ben fikirleri...
Evet evet ya evet. Çok net.
Sadete gelelim artık ya. Şu an çok merak ediyorum ha.
Kime bakıyorsun? Kime sordun? Kime sordun? Arkada biri mi var seni yönlendiren?
Hayır.
Ben onunla konuşabilirim.
Söyle söyle.
Ee, şöyle, e, en çok dinlediğim, yani böyle kendim evde hazırlanırken Spotify'da açıp en çok dinlediğim sanatçıyı seçeceğim galiba. Kendimi çok yakın hissettiğim bir başka biri olsa da ben Murda diyeceğim.
Bravo.
Çak mı yapayım?